Kimi zaman gelir Allah tınıdır, tahditlidir denir, kimi zaman gelir aklın kalemi hakkın kapısında kerim oldu, kelam oldu denir. Ama varlık hep yaşar. Unutmayın, hep yaşar. O kül de olsa yaşar, köz de olsa yaşar, öz söz olur yaşar. Biz dünya insanla geçiş tanıdık. Biliniz ki öz görev budur. Ölmek yok canlarım. Kül olur ama öz görevli olur. Kurullarda kodlanır, çalışmalara kaynak olur. Biz bir ağaç oluruz ocaklı yaktıkça, o ağaçta yarın oluruz, yaşamın tohumu oluruz ve mutlu oluruz. Öncelikle şunu iyi bilin ki bastığınız yer sistem ve siz her ana basın ki o sistem sessiz zamanları seslendirsin. Yağmurun yağması işçiliğimiz değil, ilmimizle olacak ve dünyayı kodlayıp koruyacak dürümümüz var. Sevgiyle şunu da izah etmek isterim. Yeni dönemde her şey yaşam tohumu haline dönüşecek. Ama yaşam tohumu haline dönüşebilmesi için mutlak kurulların kodlanması şart. İşte mutlak kurulları kodlayabilmek için de siyahı kodlayabilmemiz şart. Siyahı kodlayabilmek için her şeyi halik kılmalıyız. Hak olabilmeli her şey. Perde perde yaşamlar kodlanmalı ve bunu hak edip başarabilmemiz yaratmakta olduklarımızın yoğunluğa kodlanmasıyla mümkündür. Dünya planeti için bu önemlidir. Bütün kapıları kodlardan ayırarak çalışmak gerekir. Her şey kodlardan ayrışıyor ve yeni dönem yeşeren türevlerle ve tüm sahalarla kodlanıyor. Dünya planetinde ağaç mı kalmadı? Bilin ki her an bir ağaç kalemi olacak ve ses kodlanacak. Böcek mi kalmadı? Her an bir cümle kült olan böcek olacak. Ölü mü o böcekler? Asla asla değil. Her biri dipdiridir, unutmayın. Ama siz onu kül diyebilin, biz onu görevli diyebilelim. Kucaklıyoruz hepsini de. Yanmaksa yangınız biz. Yakan yakıldığında yarınlar kodlanır. Biz o görevi kodlayanda toprağa tohum olduk. Ol dedik olduk. Açın kapılarınızı da anlayın. Büyük kök kayıtlamalardır yapılan. Size sevgi verdik ve dedik ki kendinizi bilin. Size şer yaratın demedik ama şer var dedik. Bu şer ilmin şerridir ki her şey o şerde korunur, kodlanır. Diye, diyebilirsiniz ki niye kontrol kurmadın da o yangında her şey yandı. Yangın ağır ağır külü kodlar can.
Kül kalem olur, hakkın kapısına varır. Diriliği kodlar can, o dirilik kodlanır, koklanır, tohum olur, bütünü kodlar. İşte bütün kötülükler öz kelamda kodlanarak aşılır. Aşacağınız tüm kötülükler siyahın sessizliğinin ötesinde kelam olan da, kalem olan da aşılır. Hangi doğa size sorar niye beni yaktın diye? Biliniz ki yanan, yaradan, yarattığında yaşayan ve yaşayanda kodlanan biliştir. Biz o bilişi büyük kötülükleri önlemek üzere kodladık. Kötülük ne ki diyecekseniz söyleyeyim. Körlüktür kötülük. Öksüz kalıştır kötülük. Haksız koltuklarınızda hak kapıları hak etmek için oturuştur kötülük. Ve çözümlesin birileri de ben çözümlenen olayım diye bekleyiştir kötülük. Barış mı istedik? Başınızı dik tutun. Hepiniz başınızı diş, dişinizden öte diş olup dişinizle, tırnağınızla kodlayın da hak olun. Beste mi yapalım? Beste ilim Allah. Allah tahtında kelam. Güfte mi yapalım? O güfte muktediriyeti kodlayan sır. Hayat mı? Hayat şavk. Şarkımız tahtın tahlissizliği. Cennet ilim. Ama biz bütünün kültüyüz canlar. Sorgu sual başladı. Diyorlar ki nerede insanlık? Bir tek oluşta. İnsanlık tekliktedir. Diyeceksiniz ki yaha, kelam yoksa insanlık mı olur? Büyük kötülüğü önleyeceğiniz gündür bugün. Bire hizmetçilik bütünün kürsüsünde olacak ve hepiniz kötülükleri aşacaksınız. Kötülükleri aşmanız savaşın hakkında, hakikiyetinde kelama varış ve savaşı kodlayarak kayıtlayışla olur. Siz sorgu sual mi istiyorsunuz? Bunu isteyecek gücünüz mü var? Varsa buyurun sorayım. Neden doğal dünyayı kodlamaya geldin de bunu yapmadın? Var mı yapan? Doğal dünyayı kodlamaya gelip de dünyayı kodlayan kim var? Dünya insanı nezir oldu mu? Kelama halik oldu mu? Yağmur oldu mu? Har yükseltti de hakkın kapısında halik kalem olup has oldu mu? Neden buradayız? Bunu anlayabildi mi insan? Sanır ki kendini hak etti de geldi. Ya da sanır ki evrim için geldi. Sanır ki kulluk için geldi.
Ama insan muktediriyeti kodlayacak yoğunluğu Hakk'ın kalemiyle dilleyip yarınları halik kılmak için geldi. Anlayın bunu. Her bir can haktır ve Hakk'ın kalemidir. Her bir formal kod mutluluğu kayıtlayabilir. Yaşamları tohumlayabilir. Yarınları hak edebilir. Yaşam kodu olup tohumları kodlayıp yarınlarda hastalıkları önleyecek yüceliği kelamla dilleyebilir. Mesih mi bekliyorsunuz? Canlılar, sistem, nizam ve düzenin gücünü dinleyin. Hepsi sizin yoğunluğunuz. Siz Mesih değilseniz niçin buradasınız? Barış Allah'ın ilmi. Hadi gelin de barışı anlayın. Nedir barış? Yaşamdır barış. Mushaf oluştur barış. Mutlak oluştur barış. Aşkın kapısında kelam oluştur barış. Barışmadan şarap içilir mi canlar? Hadi bir şarap patlatalım birlikte. İçelim o şarabı. Ne var o şarapta? İlim var. Biz ilmin kalemleri olarak mushafız canlar. Biz her anız, yaradanız. Yavrum, ben tüm insanlık için bu çalışmayı devreye aldım ama Muhammed mutlak kulluğunda kelamı kodladı ve dedi ki sen kim? Bu çalışmayı yapmak kim? Ah be canım, ben sen değil miyim? Sen bir tek değil misin? Başkası mıyız biz? Ve diyor ki akıp geçelim bari, gelelim bari. <laughs> Öfkeyi aştık ve geçtik. Muhammed kendince dillenecek, kendince tahdissiz dirilikte diri kelam olacak, şafak olacak, şarkı okuyacak. Okusun mu? Hadi buyurun okutalım ona. Ama bunu yazarak yaşatalım, yarattırtalım, yağmura kodlattıralım ocağı, mutlakiyeti kayıtlattıralım ve tahdissizleştirelim. Besteleri başka bir dilde okumayalım. Biz kendi dilimizde okuyalım. Yaşam budur diyelim. İşimiz bu. Canlarım, işte bu. Şimdi yazarak veriyorum. Muhammed.